Arkadaşlar merhabalar. Kartal Oto Pazarı'na geldim. Ee, yavaş yavaş e, fiyatları çekmeye başlıyoruz. Sizlerin de değerli yorumlarını videonun altında görmek isterim. Bakalım Şubat'ın ilk haftası fiyatlar nasıl? E üç yüz bin dokuz yüz seksen dokuz model üç yüz seksen beş bin kilometrede yüz elli altı bin T L fiyat yazmış abimiz aracın üstüne. Şöyle aracın bilgilerini paylaştıktan sonra iç kısmını da bir çekelim. Bakalım. Araç otomatik vites arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Şöyle koltuk döşemeleri. Yani yaşına göre gayet fena değil. Şöyle de paylaşayım sizlerle beraber. Araç bu şekilde. Evet, kapı tokluğu da gayet iyi. Evet, bir Mercedes araç da burada var. bin dokuz yüz seksen dokuz model. Ee, bilgilerine yakından bakalım. Şu şekilde. Pardon, seksen yedi model iki yüz yirmi sekiz binde yüz yirmi dokuz bin yedi yüz elli T L fiyatı var aracın. Şöyle abimiz telefon numarasını da yan yazmış. Bu aracın içine de bakalım. Hafif şoför kapısını açtığımızda herhalde bir yağlanması gerekiyor. İç döşemeleri falan da bu şekilde. Aracın arkadaşlar. Evet, koltukları gayet hoş duruyor. Bilmiyorum orijinal midir yoksa sonradan yapılma mıdır ama manuel vites bir araç. Şöyle arka kapısını da açalım. Sizler için yakından. Ön tarafını da şöyle göstereyim size. Araç bu şekilde. Tavan döşemeleri falan gayet muazzam duruyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet. Peugeot üç yüz yedi bir aracımız var. Ee, abim motorunu falan açmış. iki bin beş model bir dört dizel iki yüz otuz bin kilometrede doksan yedi bin yedi yüz elli T L fiyat yazılmış araçta. Şöyle sizlerle içini de paylaşayım aracın. Şu şekilde koltuk döşemeleri, yani koltuk kılıfları falan var döşeme derken sonradan takılmış belli.
Yavaş yavaş ilerleyelim. Bir Opel Corsa araç var burada. doksan dört model. altmış iki bin yedi yüz elli T L fiyat yazmış. Kaza boya yok yazmış abimiz. Bakalım. Herhangi bir başka bilgi yazmamış.
Evet, buyurun, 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 buyurun.
Şöyle içine doğru bakalım. Koltuk kılıfları gördüğüm kadarıyla orijinal üstündekiler ama sanki biraz böyle daha farklı bir koltuk kılıfı var. Araç bu şekilde arkadaşlar. Arka koltuklar biraz daha böyle pot yapmış gibi duruyor. Zaten videoda da görünüyor. Şu şekilde. Yavaş yavaş videoyu çekerek ilerliyoruz.
Biraz da sen yapsan. Yani pardon.
iki bin dokuz model Polo dizel yüz on sekiz bin kilometrede iki yüz on sekiz bin T L fiyatı var, özür dilerim. iki yüz altmış altı bin iki yüz altmış altı kilometrede. Ee, şöyle telefonu da paylaşayım sizlerle arkadaşlar. Aracın hatta iç üzerinde de şöyle bakabilirsiniz. Ee, direksiyonunda soyulma mevcut arabanın. Şöyle koltuk içi falan. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, Kartal Oto Pazarı bugün hakikaten çok kalabalık. Bakalım fiyatları Şubat'ın ilk haftasında nasıl? Hep beraber inceliyoruz. Chevrolet Cruze iki bin on bir model yüz yetmiş sekiz bin kilometrede yüz doksan üç bin yedi yüz elli T L fiyatı var aracın.
Gel gel Yunus abi.
Sunrooflu modeli. Şöyle aracın telefon numarasını da abinin paylaşayım. Şöyle kapılarını da açarak aracın iç kısmına bakalım. Evet. Bu aracın da direksiyonunda soyulmalar var arkadaş. Bakalım arkadaşlar. Otomatik vites bir araç. Şu şekilde iç kondisyonu gayet güzel duruyor aracın. Temizlenmiş. Paklanmış diyeyim. Tabii ki pazara, alıcılara sunulacağı için doğal olarak temizleniyor. Yani bir deformasyon görünmüyor ama tabii ki bakıp baktırmak lazım araçlarda. Tavan döşemesi falan iyi. Sunroof'u görüyorsunuz. Bu şekilde araç.
Burada bir iki bin on iki Fiat Bravo aracımız var. iki bin iki model, yüz doksan dokuz bin kilometre, yetmiş bir bin beş yüz T L fiyat yazılmış. Ön kaputta taş izleri falan var arkadaşlar. Şöyle bakalım aracı ama güneş yansıması oluyor. Şu şekilde. Hyundai Era bir araç var ama herhangi bir bilgi yok. Belki satılmış olabilir arkadaşlar. Benzinli bir B M W aracımız var. iki bin beş, yüz elli yedi bin kilometre, yüz doksan sekiz bin beş yüz T L fiyatı var. İkinci sahibinden değişen yok yazmış abimiz. Hasar kaydı iki bin üç yüz T L. Şöyle de telefon numarasını paylaşayım sizlerle. Kapıları açıksa içini de sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Evet. Aracın iç kısmı manuel vites bir araç. Şu şekilde arkadaşlar. Paylaşayım sizlerle. Gördüğünüz gibi döşemeleri falan. Arkadaşlar e, e, önceden arabaların hep e, dışını çekerek gidiyordum. Şimdi e, içlerini de çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Bakalım inşallah sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş ilerleyelim. doksan altı model bir altı motor. Motor sıfır yazmış abimiz. kırk altı bin beş yüz T L fiyat. Kazasız orijinal diyor. Şöyle ilerleyelim yavaş yavaş. Evet.
Buyurun taze çıtır tatlılar.
Burada Megane bir aracımız var. Dizel otomatik iki bin on üç model diyor. yüz doksan sekiz bin T L fiyat yazmış abimiz. yüz seksen bir bin kilometrede diyor. Kapısı açık. Bunun da içine bakalım hep beraber. Bakalım. Şöyle. Evet. Ee, büyük ihtimalle bu araçların kilometreye dönük olarak bu direksiyonlarında deformeler meydana geliyor. Şu şekilde aracın iç kısmı da arkadaşlar. Otomatik vites topuzunda da şu şekilde deforme mevcut araçta.
Çay simit, çay simit, çay simit, çay simit.
Yavaş yavaş İlerleyelim arkadaşlar. Burada bir Ford Focus aracımız var. iki bin on yedi model, yüz otuz bin kilometrede iki yüz doksan bin T L fiyat yazılmış aracın üstüne. Şöyle ben telefon numarasını da paylaşayım sizlerle. Bakalım bu aracın da kapıları açıksa sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş içine doğru girelim. Evet, elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah sizlere de faydalı oluyorumdur bu konuyla alakalı. Bir Toyota aracımız var burada. iki bin yedi model orijinal diyor. elli dokuz bin kilometrede yüz seksen üç bin T L fiyat yazılmış araca. Şöyle bir sağından solundan çekmeye çalışalım. Yani elli dokuz bin kilometrede. Bakalım iç kondisyonu nasıl aracın. Evet. Şu şekilde arkadaşlar.
Tabii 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 tabii. Herhalde söylüyorum. Yok canım, hiçbir şey götürme. Yer varsa elinde götür. Elinde varsa götür.
Yavaş yavaş ilerliyoruz. doksan sekiz model bir dört Şahin yazmış abimiz. Motor durumu iyi. kırk iki bin beş yüz T L fiyatı var aracın. Muayene yeni almış iki bin yirmi üçe kadar. Şöyle de ben telefon numarasını sizlerle paylaşayım. Şu şekilde. Arkadaşlar Kartal Oto Pazarı gerçekten bugün çok kalabalık. Yavaş yavaş ilerliyorum. Fiyatları da Şubat ayının ilk haftasında bu şekilde. Clio aracımız var. doksan dört bin beş yüz T L fiyatı var. iki yüz otuz yedi bin kilometrede. iki bin yedi dizel bir araç. Şöyle bakalım sağından falan. Abiler içinde oturuyor, rahatsız etmeyelim. Yavaş yavaş ilerleyelim. E, fiyatlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş e, çekerek ilerliyorum. Az bir mola verip e, tekrardan video çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.